Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mangal tadında lokum gibi pişmiş nefis bir tavuk şiş tarifiyle geldim. Bol soğan, bol biber kullandık. Yediğiniz, yiyeceğiniz en güzel tavuk yemeği olacak diyorum. Hemen yapım aşamalarına geçiyorum. 3 adet tavuk göğsü kullandım. Gördüğünüz gibi küp küp doğradım, güzelce yıkadım, hazırladım. Öncelik olarak sosunu hazırlayacağız. Daha sonra tavuklarımızı sosa ilave edeceğiz. Sosumuz için 2 yemek kaşığı dolusu yoğurt kullanıyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biber, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı pul biber, yarım yemek kaşığı domates salçası, isterseniz biber salçası da kullanabilirsiniz. 1 Türk kahvesi fincanı sıvı yağ ve tamamıyla isteğinize bağlı 2 diş sarımsak kullandım ben. Gerçekten çok lezzet veriyor. Eğer sarımsak tadını sevmiyorsanız da kullanmayabilirsiniz. Evet, sosumu şöyle bir karıştırıyorum. Hemen içerisine küp küp doğranmış tavuklarımı ilave edeceğim. Evet, bu sosa tavuklarımı ekledikten sonra üzerine streç film geçireceğim ve buzdolabında en az 2-3 saat bekletmemiz gerekiyor. Daha iyi, daha başarılı, lokum gibi bir tavuk elde etmek için bunu mutlaka yapmanız gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi tavuklar marine oluyor. Sosu şöyle bir karıştırıyorum. Üzerine streç geçiriyorum ve buzdolabına kaldırıyorum. Ne kadar vaktiniz varsa o kadar iyi. En az 2 saat bekletmenizi tavsiye ediyorum. Evet, hemen buzdolabına kaldırıyorum. Beklettikten sonra hemen yapım aşamalarına geçiyorum. Gördüğünüz gibi biberlerim, soğanlarım hazır. Şişlerimi de hazırladım. Buzdolabında da tavuklarımı yaklaşık 2-3 saat beklettim. 1 adet büyük boy soğanı 4'e bölüyoruz. 2 adet kapya biber kullanıyorum. 3 tane de yeşil biber kullanıyoruz. Charleston olursa daha güzel olur biberiniz.
Evet, ben özellikle tavukları biraz büyük doğradım. Daha küçük tercih edebilirsiniz. Böylelikle daha çabuk pişirmiş olursunuz. Lezzetinde bir değişiklik olmaz ama daha hızlı pişirmek istiyorsanız daha küçük parçalara ayırabilirsiniz tavuğunuzu. Biberleri de bu şekilde gördüğünüz gibi çok ince olmasın. İki parmak, bir parmak kalınlığında biberleri doğrayın. Ortasının çıkardıktan sonra biberin. Evet, şişe güzelce yerleştiriyorum. Özellikle birçok tarifte soğan görmedim. Soğan kullanmanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Hem yumuşatır tavuğunuzu hem de lezzetini bırakır. Daha lezzetli bir yemek olur. Bu şekilde gelişi güzel yaklaşık 5-6 tane tavuk takıyorum bir şişe. Eğer daha fazla veya daha az porsiyonlar yapmak istiyorsanız bu sizin elinizde, daha fazla tavuk kullanabilirsiniz bir şişe. Burada yine dikkat etmeniz gereken tavuklardaki sosu kesinlikle süzmeyin. Bol soslu olarak şişe geçirin. Böylelikle daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Evet, videomu izliyorsanız hiçbir ücret ödemeden kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni tariflerimden haberdar olun. Eğer videomu beğendiyseniz de lütfen beğen butonuna basmadan geçmeyin. Gördüğünüz gibi hazırladım. Şöyle bir göstereyim size. Burada bir sıralama yok. Gelişi güzel biber, soğan kullanabilirsiniz. Soğanları tek yapraklar haline getirin. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimize yerleştireceğiz geçirdiğimiz şişleri. Isınmış fırında yaklaşık 180 derece 200 derece arasında yarım saat 1 saat arası pişirdim. 40 dakika civarında oldu. Bu fırınınızın ayarına göre değişir. Lütfen dikkatli bir şekilde pişirin tavuklarınızı. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Gerçekten yapımı da çok pratik. Dakikalar içinde yapabilirsiniz. Tek sizi oyalayacak kısım sosta beklemesi. Onun dışında yapımı gerçekten çok kolay. Yanına da güzel bir bulgur pilavı ve ayranla çok güzel servis yapabilirsiniz.
Evet, dediğim gibi yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsime yerleştireceğim tavuklarımı. Yine üzerini pişerken yarım saat yağlı kağıt serili bir şekilde pişireceğim. Yarım saat sonra yağlı kağıdı çıkaracağız. Suyunun çekmesini ve kızarmasını sağlayacağız. Buna dikkat edelim. Evet, hemen hazırladım. Gördüğünüz gibi üzerine ıslanmış yağlı kağıt serdim. Yarım saat bu şekilde pişiriyoruz. Yarım saat sonra üzerindekini alıp bu şekilde de pişmesini sağlıyoruz. Bir 20 dakika civarında da böyle pişsin. Fırınınızın ayarına göre değişir bu süre. Yaptıysanız ellerinize sağlık, yediyseniz afiyet olsun. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı, mangal tadında oldu. Yepyeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.